Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya medet ya Mehmed Adil el Hakkani medet. Medet ya Şeyh Nazım el Hakkani medet tarikatına sohbe vel hayru fil cemiyye. Karadavut dersindeyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek nurunu anlatıyorduk. Oradan devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bedeninin yaratılması. Allah Teala Adem oğlu soyunun efendisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i yaratmayı murad ettiği zaman Cibril-i Emine, Cebrail aleyhisselama, yerin en ala pak yerinden bir avuç toprak getir diye emretti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bedeni yaratılıyor. Bu emir, emir üzerine Cibril meleği ala melekleriyle yeryüzüne indi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şimdiki merkadi muattarından daha temiz bir yer olmadığı için merkadi muattarından daha temiz bir yer olmadığı için o yerden bir avuç toprak aldı. Yüce cennetin ırmaklarından nesim suyu ile yoğurdu. Beyaz inci gibi yaptı. Bundan sonra yüce cennetin ırmaklarında ırmaklarına bir bir daldırdı. O merkadi muattarı neresi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gömüldüğü yer. Temiz yerden alınıyor, temiz yere gömülüyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın en temiz yerine gömüldü sonuçta. Allahu Ekber. Yedi kat gökleri ve yerleri gezdirip üstün vasıflarını överek sena etti. Allah katında makbul olduğunu, keremli bir zat olduğunu, cümleden faziletli bulunduğunu semanın ve yerin sakinlerine bildirdi. Yani bütün mevcudat alemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nasıl bir güzel insan olduğunu, Allah katında ne kadar kıymetli olduğunu sena ettiler, duyurdular. Yani bütün mevcudat bunu biliyor. Nereden biliyoruz bildiğini? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya teşrif ettiği zaman etrafındaki ağaçlar, taşlar ne yapıyordu? Sen Allah'ın Habibisin diye ona söylüyorlardı. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah zikrini duyuyorum diyordu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ağaçlardan, taşlardan. E taşlar biliyor işte. Ağaçlar biliyor.
Adem Aleyhisselam yaratıldıktan sonra o nur onun alnına kondu. Adem Aleyhisselam'ın alnındaki nur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nuru. O nur Adem Aleyhisselam'ın alnında bir ırmak sedası gibi çağlayıp durdu. O seda zahir olduğu zaman Adem Aleyhisselam sordu. Ya Rabbi, Sübhansın, şanını tesbih ederim. Bu alnımdaki seda nedir? Adem Aleyhisselam sordu. O seda nebilerin sonuncusu, Resullerin efendisi olan Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem nurunun tesbih sesidir. Ziyadesi, ziyadesiyle bu nura tazim eyle ve onu koru. Bu nur senden çocuğuna geçtiği zaman ona da tembih et. Cümle evlatlar birbirine tes, tem, tembih etsin. Ta nurun sahibi Muhammed vücuda gelinceye kadar. O mübarek nur Adem Aleyhisselam'ın alnında kaldı, ziya verdi. Bir başka rivayette o nur Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığı zaman arka tarafından omuza üzerine kondu. Omzunun üzerine kondu. Adem Aleyhisselam ne yana dönse melekler ardında saf saf beraberce giderlerdi. Adem Aleyhisselam nereye gitse melekler saf saf arkasından giderlermiş. Adem Aleyhisselam ne yana dönse melekler arkasından gider. Durunca onlar da durur. Ardında durup o nuru ziyaret ederlerdi. Bak, ardında durup o nuru ziyaret ederlerdi. O nura tazim, tekrim ederlerdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nuruna. Onun nuru bize anlatıldı mı? Anlatıldı. Onun en güzel nurunu Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'le ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıyla biz onun nurunu bulduk. Elhamdülillah. Nurunu bulduk dediğim, nurundan bize yarayacak olanı. O nur ile sen şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şeriflerini, sünnet-i seniyesini sen nur olarak görmezsen eksik bakmış olursun. O nur ile bizim göz aydınlığımız oluyor aslında. O nura bak, bütün melekler tazim ediyor. Bütün peygamberler tazim ediyor. O nura sahip çıkmıyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetleri aslında onun nuru. Kur'an-ı Kerim onun nuru. Sahip çıkmadığımız zaman aslında biz o nura sahip çıkmamış oluyoruz. Ne kadar eksiklik. O nur bak burada anlatılıyor. Adem Aleyhisselam melaike-i kirama ardında durdukları için Yüce Hakk'a tazarru edip sordu. Ya Rabbi, bu kadar mele melek neden arkamda durmaktadır?
Neden arkamda duruyorlar? Hak Teala şöyle buyurdu. Ya Adem, senin arkanda Habibim Muhammed sallallahu aleyhi, sallallahu aleyhi ve sellemin nuru vardır. Onu ziyaret etmek için dururlar. Bütün melekler bak o nuru. İşte bizdeki nuru da iyi düşünmek lazım yani. O nurda buradaki tazime bak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizim ne kadar tazimimize bak. Rabbim bize akıl fikir versin. Bunun üzerine Adem Aleyhisselam şöyle niyaz etti. Ya Rabbi, o nuru şerifi önümde durdur. Böyle olunca melekler arkamda kalmazlar. Bundan sonra Yüce Hak o nuru Adem Aleyhisselam'ın alnına, alnına kondurdu. O mübarek nura tazim ve izzetle sevgilerini göster gösterirlerdi. Buna göre, bunu gören Adem Aleyhisselam şöyle dua etti. Ya Rabbi, bu kadar melaike, melaike-i kiram Habibin nuruna tazim ve tekrim ederler. Bunu da o nur, bana da o nuru görüp tazim etmek şerefini ihsan eyle buyurmuş diye dua etmiş. Hacetlerini, hacetli, hacetleri bitiren Yüce Hak onun duasını kabul buyurdu. O en saadetli nuru Adem Aleyhisselam'ın alnından aldı. Sağ eline şehadet parmağına kondurdu. Ve o nur Adem Aleyhisselam'ın parmağında tesbih eylemeye başladı. Adem ve diğer melekler o tesbihi içtikleri zaman o parmağın adına müsebbihe dediler. Melekler de o nurun sahibi Habibi Ekrem'e salavat-ı şerife ile tazim ve tebcil ettiler. Hürmet gösterdiler. Yalnız melekler değil, cümle mahlukat o şanı yüce nura tazim ve hürmet ederdi. <clears throat> Yukarıda anlatılan manaya başka bir rivayet. Ot ağacı. Ot kokusu var ya. Ot ağacı. Adem Aleyhisselam ve zevcesi Havva cennette vuku bulan hatalı işten sonra mübarek vücutlarından elbiseleri sıyrıldı. Ne kadar değişik. Bak bir günaha giriyorlar ve bütün bedenleri sıyır, soyunuyor. Bütün cennet elbiseleri üstlerinden çıkıyor. Çıkınca dünyaya gidin diye ilahi ferman geldi. O halleriyle meleklerden utandılar. Hangi ağacın altına girdilerse hiçbiri kabul etmedi. Yalnız ot ağacı kabul etti. Yüce Hak ot ağacına hitap edip sordu. Ey ağaç, sair ağaçları kabul etmediler. Sen neden kabul ettin? Ot ağacı şöyle dedi. Ey Rabbim, Rahim Rabbim, Adem Aleyhisselam'ın alnında Habibi Ekrem'in nurunu kondurdun. Cümle mahlukata, mahlukata o nura tazim etmeleri için ferman eyledin. Adem Aleyhisselam o şanlı nuru ile bana sığındığı zaman o şanlı nurdan utanarak kabul etmemezlik etmedim diye söylemiş ve kabul ettim. Bunun üzerine Yüce Hak şöyle buyurdu. Ey ot, sen ki Habibim Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem nuruna tazim ettin. Onun hürmetine seni kullarımın arasında cümle ağaçlardan daha muteber kıldım.
Sana pek güzel bir koku ihsan eyledim. Ancak izinsiz kabul ettiğin için seni ateşte yakmakla faydalanacaklardır. Onlar seni yakmadıkça senden o güzel koku çıkmayacaktır.
Allah.
Ud kokusu doğru. Yakarak mesela onun kokusu çıkar. Bu manaya gelen bir başka rivayette şöyledir. Adem Aleyhisselam ve Havva'nın libasları sıyrılıp dünyaya çıkma emirlerini, emrini aldıkları zaman cennetin süruruna ve süsüne, güzel nimetlerine baktılar. Onlardan ayrılacakları için ağladılar. Onların ağlamalarına acıyıp bütün ağaçlar onlarla beraber ağladılar. Yalnız ot ağacı ağlamadı. Bunun için Yüce Hak ona sordu. Sair ağaçlar ağladığı halde sen neden ağlamadın? Ot ağacı şöyle dedi. Ya Rabbi, şanı yüce zatın onlara çıkma emrini, şanı yüce zatın onlara çıkra, çıkma emrini verdi. Ben de emrine tazim ederek ağlamadım. Bunun üzerine Yüce Hak şöyle buyurdu. Sen ki benim emrime tazim eyledin, beni dünyada cümle ağaçlardan aziz ve makbul eyledim. Ama kullarına senin faydanı ateşte yaktırmakla verdim. O, o da ağacı sordu. Ben, beni aziz eyledin. Ateşe yaktırmaktaki hikmetin nedir? Seni aziz kılmamın sebebi emrine tazim etmendi. Seni yaktırmam ise peygamberime acıyıp ağlamadığın içindir diye başka bir rivayette de bu şekilde geçmiş. Rabbim bizi tam manasıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hürmet edenlerden eylesin.
Amin.
Bizlere dünyada güzellikler, ahirette güzellikler ihsan eylesin. Bizleri cehennem ateşinden muhafaza eylesin. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.